Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Indian Farmer'a geldik.
<laughs>
Beraber alışveriş yapacağız. Hadi başlayalım.
Bakın bu kızı nereye getirdim bakın. Ya inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Burada, burada bir yıl önce benim vloglarımda tek başıma takılıyordum. Şimdi bu kızı getirdim.
Coming, coming.
Şimdi bu kızı getirdim. Şimdi burada poş poşetimizi kendimiz mi alıyoruz?
Take it. Take it.
<laughs> Kendimi de bir göstermiş olayım. Ben biraz maçtan geldiğimiz için şu anda ben biraz böyle maç kombini rezil terli merli bir haldeyim. O yüzden daha çok bu, bu kızı çekeceğim. Amerika'da alışveriş videosu.
Indian Farmer go!
Amerika'da alışveriş. Niye Indian Farm'a geldik peki?
Helal yemekler burada varmış, bir bakalım.
Burada daha çok helal şeyler var. Sadece helalliğinden de değil. Türk markalar var. Maden suyu var. En önemlisi. Buranın en büyük farkı o. Daha bize yakın helal marketler de var ama korkma, korkma. Evet başlıyoruz. Bakalım fiyatlar miyatlar neymiş. Hadi bakalım.
Go.
Poşetlerimizi kendimiz almamız gerekiyor. Çünkü burada poşet vermiyorlar. Parayla da burada parayla bile satmıyorlar benim bildiğim.
yirmi beş kuruş Türkiye'de bulmuyorlar mı?
Şu iyi poşetler şunlar zannediyorum bir dolar ya da iki dolar.
Wow, it's amazing bro.
<laughs> Evet, selfie çubuğunu almama gerek yok. Ben seni çekerim daha çok. Hadi bakalım, ben kameramanım. Daha çok işi sen yapacaksın.
Amerika'daki ilk arabam. Macera dolu Amerika. <laughs>
Şimdi girdik, bizi güzel bir manav tarzı böyle sebzeler falan karşılıyor.
Çilek.
Ama sen böyle her gördüğüne çocuk gibi sap olursan benim burada param yetmez.
Araba, a, sürücü hakim. E bu dönmüyor.
Bu arada şş, para almayı unuttum. Tut şunu, ben alıp geliyorum.
<laughs> Çilekler çok büyük ve canlı, kırmızı falan duruyorlar. Kesin hormonlu falan ama ben bunlardan. Uf, şunların rengine bak. En güzeli olarak bunu gördüm ve bunu aldım.
Yiyebiliriz. Aynen. Ne o? Kara üzüm mü? Bence faydalı.
Blueberries, yeah.
üç yüz on dolarımız var. Öyle her gördüğün şeye sap olacağın zaman bile geçeceğini düşünüyorum neredeyse ama gene de belli olmaz yani.
Evet. Çünkü maksimum yetmiş dolar tutar bence.
Kramponla şeye girmem de bir takım sorunlar olabilir. Hiçbir sorun olmaz.
Neden olsun?
Maçtan geliyorum, ne yapayım abi?
Şu tomatolar da çok güzel görünüyor.
Tamam şimdi ver.
Küçücük alalım mı?
Ama sen gene her şeye böyle şey olma, şeyini abartmasan mı?
<laughs> Ama çok güzel duruyor. Bunların tipine bak, küçücük.
Fiyat da gösterelim millete. İki tanesi beş dolar, bir tanesi üç dolarmış.
Ha, doğru.
O yüzden alıyorsan iki tane al, değil mi? Çok ticari kafam var değil mi şu anda?
Öyle mi? Ve aa, seçemiyorum.
Al. Kahvaltıda güzel oldu. Eziklerini ayırıyoruz. Bak şurada bir tane ezik tarzı bir şey var.
Bunun ikisini de almıyorumdur. Çok zor bir karar bu benim için. Başarabilecek miyim? Ya bunda da bir şey var.
İkisi üç dolar, birisi iki dolarmış kanka. Bir tane daha alsak çok mu olur?
Ya çok olur evet. Mi?
Bu arada evet, bunlar baksana burada küflü satıyorlar bir tane. Küflenmiş. Bizimkinde yok değil mi?
Aa, inşallah yoktur, hiç görmedi onu. Pasta yaparsak iki tane alırız da pasta yapmayız şu anda.
Tamam. Bizimkinde, bizimkinde var mı?
Bizimkinde de var. Ya of, renkleri çok güzel.
Git değiştir çabuk. Alışveriş yapmamız lazım. Burada patlıcan var bak gel. Patlıcanın L B'si iki yetmiş dokuz dolar. L B'nin ne olduğunu şu an bilmiyorum.
Gerçekten mükemmel. Mükemmel.
Rezil olacağız. Bizi kovacaklar.
Bir üç tane patlıcan aldım.
Patlıcanları aldık. Okey.
Bunlarla böyle.
Salatalık kalitesini pek beğenemedim.
Ama gene de alalım değil mi? Güzel lan, nesini beğenmedin?
Fesleğen cucumber.
Çok güzel duruyor.
Cucumber. Biliyor musun şarkıyı?
Cucumber. Cucumber. Vitamins, minerals, very high number.
Yani L B'nin kilo karşılığı ne sence? Bir bakalım mı ona?
L B ben biliyordum.
Yani insanlara fikir vermesi için buna bakmak zorundayız.
Liberal başına bir buçuk dolar.
Ay! Kanka bir poundmuş bu L B. bir pound sıfır nokta kırk beş kilogram. Yani o zaman bunun kilosu ortalama olarak kaç sence?
üç.
üçten biraz fazla. üç on, üç yirmi o civarı bir şey. Maden suyu kalmamış.
Maden suyu buraya.
Yazıklar olsun. Ben buraya maden suyu için gelmiştim ya. Buranın en önemli avantajı maden suyu olması. Daha, daha başka avantajı pek yok zaten. Diğer helal marketleri buluyordum.
Aa, vişne suyu buldum. Bunun büyüğü var mı? Yoksa da buradan alırım ben.
Mixed fruit juice falan diyor bunlar.
Değişik değişik bir sürü şeyler var.
Ne kadar natural acaba?
Hepsini denemek istiyorum.
Organik şalgam diyor kanka. Bak.
Ya şalgamı ne yapacağız ya?
Gün seven organik şalgam acılı.
Vişne sularını Türkiye'de de bitirmişlerdi. Yam yamlar. Bir tane içememiştim güzelce.
bir litre iki yüz elli mililitre, bak nihayet <laughs> bizim şeyden yazmışlar.
Sirke alalım. Üzüm sirkesi, balzamik, nare, Doğanay'ın alınır.
Kanka U S D A organik belgesi almış. Bir de yüzde yüz pure juice diyor. O yüzden yani ben bir deneme taraftarıyım.
Pure'sa alınır.
Pahalı tabii, yedi buçuk dolar az bir şey değil yani ama bir de buna bakayım, bir de buna bakayım.
Çok bir şey hatta.
Bu daha ucuz olduğundan değil ama bazı belgeleri yok gibi bunun.
Ay çok acıktım. Hadi gidelim artık.
Evet ben de. Alıyorum bunu.
Al.
Çok da ağır var ya. Bu kadar şeyi nasıl taşıyacaksın? Çok fazla kavun tarzı meyve var. Anlamadım. Ripe papaya, Galia melon, cantaloupe. Hangisi kavun acaba? Şu biraz daha bana kavun gibi geldi ama benim yediğim cantaloupe kavundu sanki ya.
Evet. O biraz yaşlı eli gibi duruyor.
California Honeydew, Honey melon, Honey melon diyor.
O da yaşlı kel kafası gibi duruyor.
Bana en tatlı şu geldiği için bir tane bundan alalım mı?
Al bakalım. Her şeyi aldık girer girmez.
Armut aldık. Armut ve çilek aldık. Şuradan üzüm de alabiliriz. Bundan istemiyor musun?
Alalım.
Kavun. Tamam aldım.
<laughs>
Burada Doğanay limonata var.
Kapı vişne var ama.
Kapi var. Doğanay nar suyu falan var. Kapi vişne almıyoruz tabii ki. Daha doğal şeyler alıyoruz.
Meyve oranı en az yüzde on üç diyor abi.
yüzde on üç ne abi?
on üçte on beş vardır kesin.
Biz yüzde yüz, yüzde yüzleri arıyoruz biz ya. Ya maden suyu bulamadığımıza şu an sinir oldum ya.
Ben kokonatsız bir gün geçiremem biliyorsun.
Each iki buçuk dolar. <laughs> Onu bir
Lütfen alalım. Çok da ağır atan birinin kafasına atmalı.
<laughs> iki buçuk dolara silah alıyor. <laughs>
Bunlar hep acılı şeyler mi? Bak fayitalı acılı şey. Cips. Şurada da Blue Heat diye bir şey var. Hot chili pepper. Şu peynirli. Ben ama bunun yağ ma ne var içindeki ya?
Hadi bir tane ondan deneyelim istiyorsan. Ne kadar olduğu belli değil ya. Bu bir pound'u yedi dolar diyor. Yani yarım kilosu yedi dolarmış. Şu oz, abi oz sıvı birimi değil miydi ya? Two oz mesela. Burada senin bazı seveceğin şeyler var, gel. Türk marka peynirler.
Güzel şeyler al.
Bak burada zaten
Tatlılar var. Tatlılar.
tatlılara hemen geçiyoruz. Gel bu tarafa. Tatlılara hemen geçiyoruz. Gel.
Ya neden hayır?
Gel kuçum, gel kuçum. Yavrum tatlılardan doyamadık seni. Tatlıya doyuramadık seni. Ya sen tatlısın.
Ben burada sürekli deneyeceğim şeyler.
Çok tatlı yediğin için mi tatlısın yoksa
Kemal Paşa mı bu?
ne diyor bu? Milk cake fudge. Bu
Abi çok güzel duruyorlar lan. A yüz birin güzel durup iğrenç olan tatlıları da olabilir tabii benzerlik şeyinde ama ben deneyeceğim.
dene bakalım.
Deneyelim mi? Hangisini sen? Şunu mu? Bunu mu?
Evet, milk ve daha sade bir şey olduğu için biraz onu gözüme kestirdim.
Milk cake, ben de keser peda.
Ne kadarmış gösterelim. Bu yedi buçuk dolar, bu da yedi buçuk dolar. Abi çok pahalı ya. Şu kadar tatlı nasıl yedi buçuk dolar ya? Abi sende daha böyle neyin pahalı neyin ucuz olduğu kültürü pek oluşmadı gibi.
Seveceğim şeyler diyerek
Dolara alışamadın gibi sanki.
ben çarpmıyorum hiç yirmi altı ile falan.
yedi buçuk. Yani şu birim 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 muhabbeti var ya, saçma sapan. Kafan oraya mı gitti acaba? yedi buçuk birim olunca ucuz olduğunu falan mı düşünüyorsun? Buradan ilan ediyorum. Bu birim olayı saçmalık. Alım gücü olayı doğru. Birim olayı saçmalık. Birim sizi kandırmasın. Peynirleri ucuz sekiz birim diyor mesela.
Peynirleri sekiz sekiz lira.
Böyle sakın düşünmeyeceksin. sekiz dolar son derece pahalı bu ürün için. Son derece olmasa da pahalı.
Aa, bu nasıl peynir?
<laughs> Hangisi peki? Kaşar kesin seçmemiz lazım.
Aslı Çerkez peyniri. Türk yazıyor üstünde, Balıkesir'den gelmiş.
Ama artık buna şaşırmayalım. Türk markalar var burada. Kanka içimin kaşarı güzeldir. Ben Bahçıvan bir dolar daha ucuz ama bence içim alalım.
Senin için kaşarı mı?
Ben gidiyorum hadi. Ben Türkiye'ye dönüyorum.
Oo bak.
Ben Türkiye'ye dönüyorum.
Güzeldir.
Sen burada alışveriş yap, tamam
Hep balık. Ya kaşar alırız zaten, evde mozzarella da var da. Bak burada ne var? Otlu peynir. <laughs>
Taş mı para mı?
mı? Yani fena bir şeye benzemiyor lan.
Kekikli abi. Kekik olan bir şeydi. Kötü olabilir mi ya? Keki bana koysan ben de güzel olurum.
Okay. Sen zaten güzelsin ki. Daha ne kadar güzel olabilirsin. Mozzarella ile aynı şey mi emin değilim.
İkisi de eriyor.
O zaman almayayım mı bunu şimdilik?
Dilik alma ya. Kaşar buluruz.
Süzme peynir senin favori peynirin. Süzme peynir nasıl olmaz burada?
Tandır peyniri diyor bak. Gaziantep'tenmiş bu da. Peynir ithal etmişiz biz buraya.
Kanka bunların birçoğunu ben bizim seveceğimizi zannetmiyorum. Bak şu biraz şey peyniri gibi görünmüyor mu süzme?
Yok.
Böreklik diyor. Böreklikse süzme mi olur? Biz niye bu kadar cahiliz?
Yok, böreklik oluyor. Ya da Hatay soslu döner yapılan şey bu. Küflenmiş ama bak. Aa bunlar ne? Şunun rengine bak. Kanserim ben diyor. Ama şu güzel duruyor biraz. Bunlar.
Bu biraz daha sağlıklı duruyor değil mi?
Bunlar ne? Aa rengarenk, çok güzel.
İçinde balıklar var gibi.
Balık değil onlar.
Böcek gibi daha doğrusu.
Böcek de değil.
Ne hayvanı? Aslan filan değil, kaplan filan değil ya. Ufak bir hayvan.
Köpek de olsa, kedi de olsa ne olursa ne?
Köpek de değil. Kedi de değil.
Tavuk.
Kanser vibe aldım. Sen buranın büyüklüğünü bilmiyorsun herhalde bak. Biz burayı bitiremeyiz.
Burası...
Acıktım ben, kahvaltı yapacağız.
Ben de acıktım ya.
Hadi birazdan alalım. Geldik yoğurt kısmına. Şimdi bak şu Indian yoğurt.
Ya şimdi bak bunların üstüne kaymak diye peçete seriyorlar, biliyor musun?
Çok güzel bir yoğurt.
Bunu biliyor muydun? Bunları biliyor muydunuz?
Kaymak diye peçete mi seriyorlar? Yok artık. Kim yapıyor lan onu? Kanka burada benim bildiğim en güzel marka şu Hindistan markası.
Yok yok.
Bak diyor ki bir tanesi iki doksan dokuz diyor ama paketin üstünde dört doksan dokuz yazıyor. Hangisine inanacağım ben şimdi?
Um, şeye inan. Kadir İnanır.
Hmm. Orange'ımızı da alalım her zaman klasik. Ne kadarmış gösterelim. Hem altı doksan dokuz yazıyor hem beş kırk dokuz.
Sırtlar.
Seninkine bakalım. beş kırk dokuz yazıyor. Gitgide büyüyoruz.
Benim.
Bunlar iki çantamızı umarım sığar.
Ha.
Daha alacağımız bayağı bir şey var. Badır.
Ya şu e, bunlar tereyağı mı margarin mi?
Ee, tereyağı, tereyağı, tereyağı.
Margarin gibi paketlenmiş ama ben margarin yemem. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Kanka bunlar paket ekmek olduğu için uzak duralım. Walmart'tan taze ekmeğimiz geliyor. Sen bu ona kıl oldun ama onun içine bakarız.
Walmart'takinin de. Biri bana mesaj attı. Bu ekmeklerin arkasında lard sanırım. Lard diye bir şey görürsen alma dedi.
Bir de bir harften bahsediyordu. U D miydi diyordu.
Aynen. Büyükler çok güzel duruyor.
İstersen bir tane al yani, sen bilirsin ama bence bizim taze ekmeğimiz güzel Walmart'tan gelen.
Bundan alırım ya.
Gel bak gel, burada konserveler var bak şimdi burada bir sürü şey bulacağız. Garnitürler var, evet, güzel salçalar var bak burada.
Reçel falan.
Biber salçası, kamek biber salçası, köy salça tat.
Ay.
Bunlar işte kolay kolay bulamazsın.
Sakin misin? Sen sakin misin?
Hangisi? Köy karışık mı istedin? Domates ver.
Evet. Biber şey olur ya, makarnaya falan pek.
Mantıklı lan. Mantıklı. Ne kadarmış? dört doksan dokuz. Buradaki her şey dört doksan dokuz, beş doksan dokuz, altı doksan dokuz gibi geliyor bana.
Evet abi.
Önemli bir şey daha var.
Bezelye.
Burada almamız gereken zeytin. Siyah zeytin.
Yiyor musun kahvaltıda?
Marmara Birliği'nin çok güzel siyah zeytin yiyorum. Sarı zeytin yemiyorum. Bak şimdi burada Marmara Birliği'nin zeytinleri var. En iyisini bulmak bir olay. Fiyattan bulacağız. Aş bulduk en fazla. Medium var. Bir de şöyle selede medium.
Abla bak lüks var. Lüks süper ekstra falan bir sürü hiper var.
Lüks, hiper, ekstra. Peki bunlardan hangisi en yüksek şeye sahip? Süper, lüks, hiper. Yani bunlardaki hiyerarşiyi ben nasıl anlayacağım?
Sor, çalışana sor.
Fiyattan anlayabiliriz bence. sekiz doksan dokuz, altı kırk dokuz, altı doksan dokuz.
Fiyatlar aynı.
Şu anda en yüksek fiyat hiper kanka. Hem de bu large kanka. Ben bunu alırım. Yaprak sarması sarabilirsen burada yaprak sarması bile var. Artık her şey var ya. Burası Türkiye gibi lan. Her şey var. Bulamayacağım bir şey yok neredeyse. Bak burada istersen şöyle hazır paket dolma, patlıcan, sarma da vardı. Burada da şu ana kadar göremedim. Bu tarz şeyler de var istiyorsan. Ufak ufak şunlardan alabilirsin. Nane dedin.
Ufak da değil ki bu. Naneye ihtiyacımız var. Cacık yaparım.
Tamam.
Kekiğe ihtiyacımız var.
Oo. Acıktım şu anda ya. İnşallah iyi markadır.
Keki.
Aldık bundan ama Arifoğlu.
Arifoğlu iyi canım. dört dolar.
üç doksan. dört dolar şu. Mantar ister misin yemeklerde?
Hayır.
Pilavlık bulgur diye bir şey gördüğün an çök. Köftelik bulgur pilav.
Bunlar. Ya bu pilavlık işte de görüyoruz.
<laughs> Bence aileyim kanka. İstersen bir tane daha al o zaman.
Çorbası yaparız. Kırmızı mercimek alalım.
Ya Çok acıktım, çok acıktım. Kuru fasulye falan var bak.
Ne kadar büyük, çakıl taşı gibi.
O da barbunya mı deniyor ona, ne deniyor?
Şundan alayım mı?
Al istiyorsan, daha güzel bir marka yoksa eğer.
Baraka.
Şu an şehri arıyoruz. Et bakacağız ve geriye de çok da bir şey kalmadı bu arada. Ceviz var, ceviz. Ceviz ve kara üzüm aldım. Bunların fiyatları biraz daha pahalı. on dolar şu kara üzüm. Bu da ceviz dokuz dolar. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar çok faydalı ya. Sabah bunları yememiz lazım her sabah.
Bütün paramı burada harcayacağım sanırım. Bu ne?
O ne?
Güzel duruyor. Çikolatalı protein.
Çikolata gördüğü an seni cezbediyor değil mi?
<laughs> Evet.
Hemen onu yerine koy. Şehriye daha önce de problem olmuştu. Burada şehriye problem oluyor. Evet diyor ya. Nereden biliyorsun? Sen daha önce buraya mı geldin?
Helva var.
Bak burada da olabilir. Çok yakın hissediyorum şu anda şehriyeye kendimi. Her an bulabilirim. Her an şehriyeyi bulabilirim. Her an şehriye bulabilirim. Neredesin? Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Burada bir sürü değişik şeyler var.
Haydi oğlum şehriye. Haydi oğlum.
Nohut.
Şehriye.
Aldım nohut.
Nohut değil, şehriye istiyorum.
Ben nohut da aldım. Bir bak, buldum şehriyeyi ama on kilo. Aa, küçükleri de var burada bak. Ben buldum.
Ya sen harika bir insansın. Bak burada daha küçükleri de var.
Daha küçükleri de var.
Bir de tel şehriye var. O da güzel oluyor ya.
Evet de bu da güzel olsun. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Mesela bal,
Evet, an itibariyle benim telefona geçtik. Seninkinin şarjı.
bal var, yer misin?
Torku varsa torku alınır kanka. Sen Fisko Birlik mi diyorsun?
Bal alsan. Bu da çok güzel biliyor musun? Bak Torku'nun bitteri de var lan. Aa, Antep fıstığı kreması da var.
Torku bitter.
Ya Nuga da çok güzel ama.
Torku bitter. Torku bitter'i alalım çıkalım. Bitter torku.
Of tamam.
<laughs>
Kahvaltılık kaplar almamız gerek acilen.
Benim bildiğim çayın kralı budur. Direkt klasik. Ama bizde Filiz çay var.
Bak Filiz'dir Filiz. Filiz daha güzel.
Aa gel buradan geri dönüyoruz. Buraya bakmadan geri dönüyoruz. Gel.
Hayır. Aa, şuna bak, çok güzel.
Allah, tatlılara girdik ki Tuğba şimdi buranın canını okur.
Çok güzel görünüyor.
Neyse ki şu geridekileri görmedi, çaktırmayın.
Çilekli gofret. Çilekli gofret. Bundan deneyelim mi?
Deneyelim. Ver bize fiyat ver.
Seviyorum.
Torku Ruşenli üçlü avantajlı paket beş dolar diyor.
Bu da beş dolar. Bu güzel orman meyvelisi.
Yani bayağı sağlıksız tabii ama mayonezle ketçabı ben de severim.
Acı var.
Böyle birer ufak alsak ya.
Tamam aldım. Şimdi makarna al.
İşte tel şehriye de buldum gel. Burada dükkan bir süre sonra loop'a giriyor. Aynı ürünler bak burada da normal şehriye de var. Makarna ne alacağız? Tanıdık marka yok. Tanıyor musun bunları?
Makarna burgu güzel. Yok, İpeği tanımıyorum.
Çok büyük lan taneleri. Bak bu burgunun da taneleri çok büyük.
Evet, hayvan gibi.
Bu daha bir de şişecek. Şuraya bak koca koca. Şu güzel bak ufak.
O da fakir makarnası. <laughs>
Fabianelli. Kaleci ismi gibi. Fabianelli.
Evet, deneyelim mi?
Yani
Burgusunu da deneyelim. Belki o kadar şişmiyordur. Abi Ankara nerede ya? Ankara.
nerede Ankara nerede? Bu kadar burada Türk markası varken Ankara burada nerede?
Ankara diğer ismi neydi?
Yazıklar olsun.
Markanın ismi? Ankara mavi poşet.
Et reyonuna.
Et kokuyor. Kurban Bayramı kokuyor.
Sucuklar bitmiş. Sadece tek marka sucuk kalmış. Ne alalım buradan? Et mi kok?
Kurban Bayramı kokuyor.
<laughs>
Kullanma tarihi bugün mü şimdi?
Bugün değil hayır. Bugün üretilme, paketme tarihi.
Ha.
Üretme değil de paketlenme tarihi.
Bir hafta için, beş gün içinde tüketilecek.
beş güne kadar da satın demiş. Kanka hard demiş, çok faydalı. Kalp.
Kalpsiz olanlar yesin, benim ihtiyacım yok.
<laughs> O zaman et de yemememiz gerekiyor.
<laughs> Etsiz olanlar yesin, benim ihtiyacım yok.
<laughs> Kanka burası bizim parayı geçecek gibi ha.
Size sonra alırız.
Hem taşıması sorun hem bizim parayı geçmesi sorun. Ne yapacağız hiç bilmiyorum şu anda.
Bak şurada bonfileler, steakler falan da var.
Evet burada da ben burada vlog çekmiştim. Hatırlıyor musun burayı?
Evet hatırlıyorum.
Bir tane adamla konuşmuştum. Ya inanamıyorum ya.
Kestirmiştin.
Aylar sonra seninle bu markette olduğuma inanamıyorum şu anda.
Ya ben de <laughs> o vlogların içine girdim.
<laughs>
Böyle halı gibi değil ama yine de idare.
Seccade mi buldun bana?
Evet idare eder. Al hadi. Renkleri var farklı farklı.
Kanka prayer rug on yedi dolar, on beş dolar. Şaka mı abi bu?
Yine penye şal buldum.
Hayır almıyorum. Seccade falan almıyorum.
Amerika'ya geldim ve penye şal buldum, <laughs> inanamıyorum.
<laughs>
Al bulamam diye bütün stoğumu Türkiye'den yapmıştım ben.
Evet, fiyat karşılaştırması yap bakalım.
on beş dolar.
on beş dolar.
Değmez.
Tamam.
Vanilyaya bakın bir de. Kokmuyor bile. Gardenia'ya bakın. Şuradan. Uf, şuna bak. Süngerin yeşil yüzünü sadece kat kat şey yapmışlar.
Scouring pad diyor.
üç dolar.
Multipurpose.
Altılısı üç dolar.
Bizim poşetler en altta kaldı bu arada.
Rakı. Hocam rakı satıyorlar.
<laughs>
Yunanların çaldığı rakı olabilir mi?
Ben kesin Türkiye'li. Evet, büyük bir iş bizi bekliyor. Koy bakalım koyabildiğim kadar.
Koca markette süzme peynir yok ya.
Eğer iki poşetimiz yetmezse şuradan ücretsiz karton alacağız. Kartonlara koyacağız.
Hi.
Başlıyorum.
Here we go.
Ben de sana yardım edeyim. Ben diğer tarafa geçiyorum. Videoyu burada sonlandıracağım.
Okay.
Göstereceğim ne kadar tuttu. Bakalım fiyat yetecek mi? Merakla bekliyorum. Paramız yetecek mi?
iki yüz on iki. Biraz hızlı artıyor. Okay, sure.
We, we can, we can tag you.
Yeah, just tag us on this. You can just follow us now.
Farmers Indian Market Albany.
India Market.
Yep.
iki yüz elli bir tuttu.
Okay, two fifty-one eighteen. on, iki yüz yirmi, kırk, altmış. Can you open that? Can you open the... Yeah, this Indian market also have an Instagram account here. So we can follow that and tag in the video. Evet, fişi aldın mı? Hocam iki yüz elli bir dolarlık biz ne aldık ya? Biraz fazla mı abarttık acaba? Ama ilk alışveriş bu.
Ya sen niye kadın hesabını takip ettirdin? Bize bir indirim yaptı mı? Yok, boş.
Yapamaz ki, bu çalışan burada nasıl indirim yapsın?
Oho, ama niye o zaman buranın reklamını yaptırıyor?
Beleş sponsorluk yaptık şu anda. Sanki bana ne olacak? İzleyicimiz gelip buradan alışveriş mi yapacak? <laughs> Hocam arabayı, arabayı sürmekte biraz zorlanıyorsunuz sanki.
Kayserili olduğumu. Ayağıma vurdum az önce, ayağımı yaraladım.
Ben şu an kameramanın olduğun için sana şey sürdürüyorum arabayı. Yoksa ne kadar centilmen bir erkek olduğum konusunda.
Gidiyor bu, gidiyor.
Evet, videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Benim sürekli geldiğim Amerika'daki Indian Market'e bu sefer Tuğba ile geldim.
Eşiyle geldi.
İnanamıyorum buna ve ben tek başıma maksimum alışverişim yetmiş dolar falan tutarken eşimi aldığım zaman iki yüz elli dolar tuttu. İşte evlenmenin maliyeti bu arkadaşlar. <laughs> O yüzden şu anda olsun ama gene de evliliği sonuna kadar tavsiye ediyorum. Herkese güzel bir evlilikten daha değerli bir şey olamaz. Maşallah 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 diyelim mi?
Video finali yapmak için geri ileri geri ileri araba sürdürtüyor. Tamam gel.